Ekiyoruz. Bu
Profesör Doktor Mustafa Tayar, laboratuvarında insanların iki saatten fazla kullandığı maskeleri inceleyip, çıkan zararlı bakterileri laboratuvar ortamında göstererek, takılan maskelerin saatte bir değiştirilmesi gerektiğini belirtti.
Yani maskede ne varsa ekiyoruz. Burada bir ön canlandırma oluyor.
Evet.
Veya ondan sonra işte farklı kullanıma uygun besi yerlerine ekerek burada da ne ürediğine bakıyoruz. Ya ağızda bulunan, burada bulunan bakteriler burada da bulunduğunu görüyorsun. Yani bu benim için tekrar bir bulaşma kaynağı oluyor. İki saat sonra şu şeydeki ağızda taktığım süre burada dolaşan hava e, şuradaki yoğunluğa sebep olacak.
Hı hı.
Burada küçük parça alma imkanım var ve elle dokunarak da ben burayı sürekli bulaşık hale getirebiliyorum. O yüzden maskeyi kurallarına göre takıyorum. Çıkardıktan sonra da el değmeden kapatıp bir poşete koyup çöpe öyle atmam gerekiyor ki başkalarını da bulaştırmış oldum. Şu anda bu artık bir çöp oldu. Eğitimin başladığı, havaların soğuduğu bu süreçte tekrar tedbirleri hatırlatmak istiyorum. Bunlardan birincisi maske. Yalnız maskelerde dikkat edilmesi gereken bir özellik var. Ya elimizde maskeler, cebimizde maskeler ve biz maskelerle sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi davranıyoruz. Oysa maskelerin özelliklerine tekrar bakmamız ve ömrün en fazla iki saat olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yoksa sabahtan cebimize koyduğumuz maske, ben birçok arkadaşımda, birçok yakınımda bu maskelerin bir hafta bile kullanıldığını görüyorum. Yani böyle olunca da işte yaptığımız çalışmalarda da bu tip maskelerin birçok Covid on dokuz dışında birçok hastalık etkeni için iyi bir taşıyıcı haline geçiyor. Oysa maskelerin bir tıbbi atık olduğunu unutmamamız gerekiyor ve maskeleri evet kuralına göre takıyoruz. Maskeyi taktıktan sonra maskeyle önüne çok fazla elle temas etmiyoruz ve iki saat sonra da maskeleri mutlaka değiştirmemiz gerekiyor.